Bu yeni gelen iş adamları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düşünecek bir şey yok.
Cem Bey, benim bir imza almam gerekiyor.
Bu arada Oktay Bey'le de konuşalım.
Şu Ilıca dosyasına da
Almanlar için son bir yemek düzenleyelim ya. Gönüllerini hoş tutmak lazım.
Aysun'un gösterdiği raporlar çok iyi.
Evet, haklısın.
Sunum çok iyi.
Pelin.
İyi ki sizinle çalışıyorum Mehmet Bey.
Senin Cem'le aranda bir sorun mu var?
Yo, hayır.
Neden öyle dedin? Yani neden iyi ki sizinle çalışıyorum dedin? Rahat olabilirsin. Aramızda kalacak. Ha?
Siz çok daha anlayışlı bir yöneticisiniz. Çalışanlarınıza değer veriyorsunuz.
Hı. Sebep sadece bu yani.
Evet. Başka ne olabilir ki?
Tamam. Peki. Bu konuşmayı hiç yapmadık say. Tamam.
Mehmet Bey.
Efendim?
Ben size bir şey söylesem kızar mısınız bilmiyorum ama... Siz tabii çok daha tecrübelisiniz. Kim bilir neler yaşadınız. Ama ben sizin yerinizde olsam...
Evet.
Cem Bey'e o kadar da güvenmem.
Akşam ne yapıyorsun? Bir işin var mı?
Lansmanı düzenleyen şirketten Yasemin Hanım vardı. Onu bağlar mısın?
Hemen arıyorum Cem Bey. Alo. Alo Yasemin Hanım. Marin Marin'den Aysun ben. Cem Bey sizinle görüşmek istiyor.
Müsait değilim Aysun Hanım.
Cem Bey, Yasemin Hanım. Kendisi CEO yardımcımız olur.
Müsait değilim dedim Aysun Hanım.
Ne oldu?
Müsait olmadığını söyledi. Ama isterseniz ben Serpil Hanım'ı arayayım.
Gerek yok. Yasemin Hanım'ın numarasını bana mesaj atar mısın?
Arda Bey akşam yemeklerinde artık evde olmuyor mu hala?
Aa, tabii ki oluyor. Her akşam birlikte yiyoruz. Ama şimdi sınav zamanı ya. Arkadaşlarıyla ders çalışıyor. Bana az tut. Tamam.
Tamam. Buyurun.
Sağ ol Dudu, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hala, Arda'nın bir aydır okula uğramadığını biliyor musun?
Aa, nereden çıkarıyorsun? Çocuk her sabah okuluna gidiyor.
Gitmiyor hala. Bugün okul aradım. Okula uğradığı falan yok. Ne olacak bu çocuğun hali?
Ne alıp veremediğin var senin Arda'yla?
O ne demek şimdi? Benim Arda'yla ne alıp veremedim olabilir ki hala?
Taktın gezmesine. Genç çocuk. Gezecek, tozacak tabii ki.
Gezsin, ben gezmesin demiyorum. Ama gezmenin de bir sınırı var. Okula uğramadığını söylüyorum, sen onu savunuyorsun. Koruma şu çocuğu hala. Sonra sen de üzüleceksin.
Tabii ki koruyacağım Arda'yı. Arda beni senin gibi bırakıp gitmedi. Sabah da olsa, akşam da olsa evine geliyor.
Ben seni bırakmadım.
Öyleyse neden ayda bir görüyorum yüzünü?
Çünkü çalışıyorum. Daha iyi yaşayabilelim, daha rahat yaşayabilelim diye gece gündüz deli gibi çalışmak zorundayım hala.
Evet. Tamam.
Hah, sağ olasın.
Teşekkürler.
Ah dur. Şunlardan da al. Çayla çok iyi gidiyor.
Teşekkürler.
Ne yaptınız Mehmet Bey'le? Randevulaştınız mı?
Nereden çıkarıyorsunuz Serpil Hanım? Yok öyle bir şey. Adam teşekkür etti sadece.
<laughs> Peki tamam. Kardeşin nasıl oldu? Davadan haber var mı?
Dava devam ediyor hala. Öyle kolay kolay da bitecek gibi değil. Serpil Hanım, ben de aslında Murat hakkında konuşmak için gelmiştim.
Hı.
Duyabilmesi için bir imkan çıktı. Bir alet varmış, kulağının içine yerleştiriyorlar.
Ay çok sevindim. Çok iyi.
Ama işte alet çok pahalı.
Ne kadarmış?
45.000.
Oo. Çokmuş be kızım.
Serpil Hanım, ben aslında bu parayı sizden borç istesem. Biliyorum çok büyük bir para ama bana güvenebilirsiniz. Gerçekten öderim. Faiziyle birlikte.
Yasemin'ciğim, olsa dükkan senin ama ben daha KDV'yi zor bir araya getirdim. Ama üzülüyorum da ben senin bu haline. Sen bana birkaç gün müsaade edersen bakarım, ayarlarım bir şeyler.
Hı?
Gerçekten mi? Tabii ki müsaade ederim Serpil Hanım. Hiç sorun değil benim için.
Tamam o zaman. Hallederiz herhalde bir şekilde.
Serpil Hanım ben çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. <laughs>
Lafı mı olur güzelim? Sayende CEO'lar ayağımıza geliyor. Aa. <laughs>
Evet aşkım. Doktor amcayla konuştum. Birkaç gün içinde diyor. Birazcık daha sabret. Tamam. Ben de seni çok seviyorum. Canımsın sen benim. Nevin ablaya ver telefonu. Alo. Nevin abla.
Yasemin, kuzum konuştun mu patronunla, verecek mi parayı?
Konuştum konuştum veriyor. Sadece birkaç gün izin ver dedi o kadar.
Ay çok şükür, hadi hayırlısı bari.
Aa, Nevin abla kapı çalıyor, ben kapatıyorum şimdi, tamam?
Tamam kuzum, hadi sen bak.
Şirin ya. Yine anahtar değil mi?
Yasemin adı var.
Evet.
Çiçeğiniz vardı. Buyurun.
Kim göndermiş?
Vallahi üzerine kart var. Okuyun isterseniz.
Yersiz sözlerimle seni incittiğim için özür diliyorum. Cem. İstemiyorum, geri götürün.
Ama...
Kabul etmiyorlar de kardeşim, götür. Terbiyesize bak ya. Bir de çiçek gönderiyor.
Kusura bakma bağırdığım için. Sinirim sana değil, biliyorsun değil mi? Yalnız çok yüz veriyorsun Arda'ya. Ona iyilik yapmıyorsun hala. Pardon. Efendim?
Cem Bey merhaba. Ateş Çiçekçilik'ten arıyorum.
Evet.
Yasemin Adıvar'a gönderdiğiniz çiçek kendisi tarafından kabul edilmemiş.
Merhaba. Biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok.
Niye senden özür dilememe izin vermiyorsun?
İşe geç kalıyorum.
Lütfen. Sadece 2 dakika beni dinler misin?
Otobüse yetişmem lazım.
Bak senin ciddimin farkındayım. Yaptığım şey çok yanlıştı.
Özür diliyorum.
Tamam, kabul ettim.
Hayır ama böyle değil. İçten kabul etmiyorsun özrümü.
Kabul ettim diyorum. Daha ne yapayım? İstersen ben de senin bana o gece söylediğin gibi söyleyeyim sana. Nasıldı? Olur böyle şeyler ya. Uzatmayalım. Unutalım. Kapatalım biz bu konuyu. Oldu mu? Şimdi gidebilir miyim?
Ben
Sırf sen özür diledin diye insanın kırılan onuru tamir olmuyor. İnsan hatırlıyor ne yaşadığını. Nasıl aşağılandığını. Ben o gece yaşadığım hiçbir şeyi unutmayacağım. Ama en çok neyi biliyor musun? Hani sen dedin ya, 50 bin lira keserim seni diye. İşte en çok onu unutmayacağım.
haklısın. O söylediğim sözler için gerçekten çok pişmanım.
Pişman olmak iyidir. İnsanın ruhunu temizler.